İnsan kendini güvende hissetmediğinde neyi biriktirirse biriktirsin aslında hep biraz eksik kalacaktır. Yunus Emre ne güzel söylemiş. Çok mal haramsız, çok söz yalansız olmaz. İstisnalar elbette vardır ama ben bugüne kadar bu sözün tersini göremedim maalesef hayatımda. Çünkü eğer insanın iradesi zayıfsa, kişiliği yeterince olgunlaşmamışsa, bir de inancı yoksa o zaman neyi kazansa doymaz oluyor bu dünyada. Çünkü o insan inanmadığı için sadece parayla ayakta kalabileceğini sanıyor. Kazandıkça güçlendiğini zannediyor ama aslında biriktirdikçe korkuları da büyüyor. Kaybetme korkusu mesela, yetememe korkusu, düşme korkusu her an aklında. Kapitalizm de tam bu boşluktan besleniyor. Daha çok kazan, daha çok al diyor. Ama kimse sormuyor. Daha çok ile gerçekten daha iyi olunur mu? Ya da daha mutlu olunur mu? Oysa insan fazlası için koşturdukça çoğu zaman hakkı, hukuku, sevdiklerini ve vicdanı geride bırakıyor. Hepsinin üzerine birer birer basıyor. Ben böyle insanları gördükçe ne olmamam gerektiğini hatırlıyorum ve şükrediyorum. İnancımı hiç kaybetmediğim için şükrediyorum. Kalbimde Yaradan'a karşı duyduğum güven olduğu için şükrediyorum. İhtiyacım olduğunda bana canı gönülden uza- ellerini uzatan dostlarım olduğu için şükrediyorum. Hayat bana şunu öğretti. Rızk sadece emekle değil, inançla da gelir. Yeter ki sen niyetini temiz tut, sabrını bırakma ve yolunu asla şaşırma. Gerisi inan bana tam da gerektiği zamanda önüne seriliyor zaten. Ve belki de gerçek zenginlik sadece budur. İçin rahat mı? Kalbin huzurlu mu? O zaman zaten her şeye sahipsin demektir şu dünyada. O zaman zaten sen dünyanın en zengin insanısındır. Bunu iyi anlamanı istiyorum. Kendine iyi bak dostum. Görüşürüz.